Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsın kardeş?
Çok çok iyiyim abi. Sen nasılsın?
Ben deyim kardeşim. Kaç like bekliyoruz?
Abicim otuz yedi bin dokuz yüz doksan bir.
Gençler otuz yedi bin like yardırın ve yorumlara herkes şampiyon Şaplak City yazsın. Ee, bilmeyenler için çok kısa bir özet geçeceğim gençler. Son kez geçiyorum. Bu yıl iki tane lig olacak çünkü My Club, P E S, e, My Club iki bin yirmi iki çıkmadı. Mayıs'a ertelendi. Oyun Mayıs'ta çıkacağı için Mayıs'a kadar Emrecan'la bizim bu El, El Pesico ligimiz olacak P E S yirmi birde. Ee, Emrecan Fırtına Gücü versus. Şaplak City klasik liglerimizden, en keyifli liglerimizden.
El Pesico, El Pesico direkt.
Aynen, bir maç challenge'lı olacak, bir maçta e, normal kapışmalı olacak. Bugünkü normal kapışma pazartesi günlerde sizin yorumlara yazdığınız challenge'lar gelecek. O yüzden challenge fikirlerinizi yardırın yorumlara. Yani haftada iki bölüm bende, iki bölüm Emrecan'da olacak. Mayıs'a kadar bir lig olacak. Oradan sonra kupayı kazanan olacak. Ve Mayıs'ta da e, yeni lig başlayacak. Fırtına Gücü ve Mervan'la birlikte. Yani bu yıl iki tane kupa olacak. Şimdi Emrecan'ım o.
Evet abi.
Yine şampiyon olacağım. Senin forma...
Arkadaşlar dün izlemeyenler varsa izlesin.
Bu arada arkadaşlar ilk hafta ilk maç Emrecan'ın kanalında geldi. Bu videodan sonra gidin onu da mutlaka izleyin. Puan durumu da her cuma günleri e, videoda olacak puan durumu.
Mutlaka izlesin, mutlaka.
Emrecan herhalde formanı bastırmaya paran yoktu. Tişörtle sahadasın.
Abi sen yanlış şeyi seçmiştin diğerini al.
Gençler boom dedik, oyun ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi Emrecan'ın yeni sezon formasını görüyoruz. Ben çok beğendim, bayıldım formaya.
Eyvallah.
Böyle siyah, üzerinde kırmızı rüzgarlar var, fırtına var.
Aynen.
Bayağı beğendim.
Fırtına.
Ama her like Emrecan'a bir bir lira ki turuncu işte yani.
Kırmızı değil bu arada, turuncu.
Her like Emrecan'a bir lira bastıramamış formayı, görmüş olduğunuz gibi ne siz alabiliyorsunuz ne de kendi giyebilmiş.
Arkadaşlar cumartesi günü e, çekiliş yapacağım. Forma çekilişini beni Instagram'dan takip edin.
Hani yok ki forma, nerede yapacaksın?
Tartacağım abi cumartesi günü ya.
Ya. Ve gençler formaları gördünüz, yeni sezon bizim formalarımız üstümüzde. Siz isteyenler e, formanı yap nokta com'dan alabilir. Gençler çok güzel, çok tatlı bir takımımız var. Gabriel Jesus, Aubameyang, Pavel Nedved, Muhammed Salah, Xabi Alonso, Emrecan'ın defansı.
Abi dalga geçme ya.
<laughs> Emrecan Allah'ını Diallo'nun tipine bak hele. <laughs> Üçüncü lig amatör küme.
Abi yeni yeni Ginter'imiz. Allah çarpsın yeni Ginter'imiz.
Ama arkadaşlar orta saha çok fena. Zico, Vieira, Kaka yıkılıyor oraya. Haydin bakalım maça. Ve gençler yepyeni yaptırdığımız Aksaray Şaplak yuvasındayız. En son model, en son teknoloji, mükemmel bir stat yaptırdım. Ve bu statla yargı modunu ölümüne açıyoruz. Haydi beyler. Allah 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 Allah.
Arkadaşlar Aksaray Yumurcak Yumurcak T V Stadyumu.
Hmm, ilk haftadan bir sekiz atayım da artık bir sal şu takımı ya.
Ya.
Hocam ya bu nedir ya?
Xabi Alonso kaç metre? kırk metre free kick gol. Hazır mısın?
Abi.
Xabi Alonso. Filelerime milelerime bak. Kırmızı kırmızı.
Bende gözükmüyor onlar. Vallahi.
O zaman umurumuzda mı? Haydi beyler. Manolas.
Lewandowski'ye geçmedi ya.
Ter Stegen dik. Hı? Bu niye dikmiyor ya? Offside hocam.
Alma.
Ah! Ah! Ter Stegen.
Ya!
Tokatçı.
Ya. Ümit abi abartma.
Tokatçı. Bizim o. Selamünaleyküm kardeş. Allah Allah. Oh.
A Ya Zico.
Kendi oyuncu.
Gel lan. Gel Lan, gel.
Hop.
Yemiyor mu?
Kasıklarına şut çektim oğlum. Sakatladım seni. Pavel Nedved. Pavel Nedved. Pavel Nedved. Pavel Nedved bir git lan dedi. Verdi pasını şimdi Xabi Alonso. Çok sakiniz. Oyunumuzu kuruyoruz. Verratti. Zico araya giremedi. Pavel Nedved top istedi. Pavel'a. Hocam!
Allah niye öyle Mevlana gibi dönüyor?
<laughs> Baksana oğlum.
Abi Niye böyle? Bak bak bak.
Sana küfür etmiş Zico'yu oradan gözünün kenarıyla. Ya çok uzak ya.
Ayıptır, günahtır ya.
Xabi Alonso.
Ya Ümit abi atmayı gerçekten.
Marcelo verdi pasını. Hocam oynayın dedi. Gabriel Jesus o da bıraktı şimdi. Mo Salah'a vurdurmuyor. Vieira mıydı lan o? Xabi Alonso verdi pasını. Mo Salah o da bıraktı. Obame. Şu defansı açamıyorum. sıfır sıfır çok kötü, evimizde oynuyoruz ya.
on kişiyim la abi, on kişiyim her şeye rağmen.
Bana ne? Aha! Çok güzel yakaladı Obame. Obame, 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 Obame. Ver oğlum pasını.
Ha, tamam, sakin.
Geri doğru çıkarttım Obame'yi ya.
Ve ilk yarı. İlk yarı sıfır sıfır bitiyor.
Allah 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 Allah. Çok iyi aldık. Sal aman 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 birbirinize girmeyin beyler.
Korkak.
Şöyle bir diktim. Hop. Aha. Neler oldu lan öyle? Şuraya gördü.
Çok güzel Brozovic.
Selamünaleyküm. Cancelo, Cancelo. Şimdi pasını verdi. Obama çıkartmadı. Obama de bıraktı Pavel Nedved. O da oynadı şimdi Verratti. Verratti'nin pası Salah. Bıraktık. Nedved alır mı? Alamadı. Verratti. Verratti bana bir gol sözüm vardı. Ama Vieira.
Sözünü artık tutabilir mi Verratti ya?
Zaten Vieira'yı geçtik mi tehlike oluyor. Hocam bak, Salah yumruk atıyor ya. <clears throat> Yeter ya.
Sabahtan beri on kişiyim ben. Sabahtan beri. Hiçbir şey yok abi ya.
Umurumda mı? Xabi Alonso bıraktı şimdi. Obame verdi pasını. Pavel Nedved alır. Pavel Nedved. Yok, bu vuramıyor ya.
Muslera.
Icardi'den Mo Salah. Mo Salah vurdu.
Aa, otuz kilometre yol koştuk be. Marcelo. Yürüyün beyler. Gönderdim. Aa, Icardi topa doğru koşsana oğlum.
İlk çok güzel. Hadi oğlum. Hadi kendinize gelin. Inzaghi indir oğlum.
Noah. Şimdi Muhammed Salah. Obama çok boş. Obama bomboş. Oyna içeriye ve gol! Şaplak City dönüyor. seksen üç seksen üç Şaplak City. Ümit Babo Man.
Devam.
bir sıfır. Golümü izleyeceğim. Gençler, Aubameyang orada çok fena gördüm bakın. Ne yapıyor senin defans? Ve pasımız da geçti. Obama. Ve gençler iki tarafta son oyuncu değişikliklerini yaptı. Artık dakika seksen üç. Çok rahatız. on kişi fırtınaya karşı. Oh. Obama gelmedi. Ndombele verdi pasını Obama. O da bıraktı Icardi. Şimdi verdi. Obama de dokundu. Mo Salah. Mo Salah topu çekti. Mo Salah topu çekti. Mo Salah. Ne yapıyorsun oğlum ya? Vuracaksın uzun köşeye. Oo, bu arada çok tehlikeliydi. Hop gönderdim şöyle. Thomas Müller. Thomas Müller. Thomas Müller. Salah. O, o boşluklar ne öyle? King gel buraya. İndirin. Oh!
Hocam, hocam kırmızı.
Çalım yemiştik.
Ya, ya var ya ayıp ya.
Çalım yemiştik.
Ya var ya.
Aga.
Zico sakatlandı, kimle vuracağım ben?
Zico sakat değil oğlum. Şey ya. Kırmızı yedi ya. Kaka vurur reis.
Abi Kaka vurmuyor iyi ya.
Allah Allah. Muslera. Süre sayıyor.
Oyuncu değişmiyor bu arada. Ya abi oyuncu falan değişmedi. Bu ne ya? Ayıp ya.
Radu kim ya? Abi yiyorduk be. Oy.
Kırmızı da vermedi işte. Bana dakika birde kırmızı veriyor. Böyle oyunum.
İndir Obama. Icardi. Icardi bana bir gol sözüm vardı. Hop çek topu oğlum. Oyna şimdi içeriye. Ah! Şimdi pasımızı verdik. Thomas Müller. Thomas Müller. Thomas Müller. Kaldırdı topu. Obama. Ve maç bitiyor. Ama arkadaşlar fırtına kök söktürüyor resmen.
on kişiyim.
Ee, biraz ligin ilk haftasına veriyorum.
Sabahtan beri on kişiyim ya.
Emrecan konsantre bozukluğuyla başladı. Saçma sapan bir kırmızı kart gördü. Ee, ve Zico'ydu oyun kurucusu. O O S C'ydi. Bayağı etkiledi onu. Önde bittiler resmen. Ve hiç defansı yok. Ben sana dedim ki top açılımında.
Ee, kırmızı topları zorlama. Git altın toplardan aç.
Ama ama tüm kırmızı topu çıkardım.
<laughs> Artist ya. Arkadaşlar defansı çok kötü. Resmen mahalle defansı var. Önemli olan üç puandı. üç puanımızı aldık. Haydin bingoya. Ve gençler şu an Emrecan'ın örneklerini görüyorsunuz. Emre Canimo karıştırdı mı takımı? Kimi koruyorsun?
Karıştırdım abi. Kayıttayım. Ben ee, Vieira'yı koruyorum. Defans orta sahada.
Direkt bir Muslera'yı sileyim de için kan ağlasın. Ben ne diyorum biliyor musun? Sol orta saha.
Son kararım.
Son kararım.
Of ya. Brozovic abi ya.